İş güç, iş güç, her türlü adam var burada ya. Ortalık tuhaf.
Kağıt lazım mı abi?
Şahat mi? Şahat ne lan? Yok gülüm, saat lazım değil. Hadi, hadi sen git. Memlekette arkadaş. Memleketimizin adamı ne değişik ya. Zenci kardeşimiz işportadan içeriye girdi galiba. Gelmiş karakolun önünde saat satmaya çalışıyor. Allah Allah.
Komiserim, içeri girebilir miyim?
Girebilirsin kardeşim, buyur gel. Hayırdır inşallah. Ne oldu?
Bugün şehrimizde bayağı bir oto hırsızlığı çoğaldı. Herkesin araçlarını çalıp götürüp parçalatıyorlar. Esnaftan bu kamera kayıtlarını aldık. Bunları sizin de izlemeniz için size getirdik.
Tamam gel koy şöyle bakalım, koy şöyle getir. Bakalım şu bilgisayara bir takalım, neymiş bu? Alacak bak, arabaya doğru yaklaşıyor. Görüyor musun bak, sağa sola bakıyor. Götürecek şimdi. Dur, cam 2'ye geçmemiz lazım. Araba da çiçek gibiymiş be. Sahibi de böyle bir arabayı nasıl kitlemeden gidiyor aklım almıyor benim ya. Ulan arkadaş. Ulan ben bu çakalları tanıyorum ya. Neyse neyse dur. İyi ki de bana gösterdin görüntüleri. Demek bunlar bu şehre de geldiler he. Gel gel Samet, gel gel. Samet, senden ricam bu olayda soğukkanlı davran. Gidelim devamını.
Tamamdır.
Devamını arabada konuşuruz. Gel şöyle benim arabaya atla. Sana göstermem gereken, anlatmam gereken şeyler var. Seninle bir nevi biz operasyon yapacağız. Geç kardeşim.
Tamam. Komiserim, çok merak ediyorum. Planınız ne acaba?
Ya şöyle söyleyeyim, karakolda milletin içinde sana bahsetmek istemedim. Şimdi bak, bu kişiler uzman hırsızlar. Fakat şöyle bir gerçek var ki şu anda bu adamların ellerinde delil yok. Yani daha doğrusu adamlar demişim, bizim elimizde delil yok. Şimdi biz bu adamları nasıl alt edeceğiz? Sana öyle şöyle söyleyeyim. Ben kendi canımı riske atacağım. Bu adamların bak mekanı. Dur sana şöyle daha net göstereyim. Biraz daha yaklaşalım çaktırmadan. Bak şu tırın arkasında bunların mekanı var. Dorseli tırın. Bu adamlar çaldıkları arabaları buraya getiriyorlar. Tamam mı? Bunlar benim tanıdığım kişiler. Buradan sonra da tırlarla satışa gönderiyor bunlar parçalatmaya. Elimizde ispat olmadığı için ilk başta ben sizi göndereceğim buraya. Tabi arkadan da konuşmaları, sohbeti dinleyeceğim. Sen mekana da iyice bir bak. Sağını solunu teftiş et.
Tamam.
Kaçacak yerler falan nere diye. Ben arkadan sizi dinleyeceğim. Tabi dediğim gibi suçlarını itiraf etmeyecekler. İspatınız var mı diyecekler. Fakat siz baskın olun. Yani suçlu sizsiniz gibisinden kendilerine baskı yapın. Daha sonra Bu adamlar zaten suçlarını eğer ki itiraf etmezlerse o zaman ben sivil polis olaraktan suçlarını çözmeye çalışacağım.
Tamam.
Olay bundan ibaret. Fatih, özellikle senin şiven iyidir bu konuda. Senden ricam Samet'e yardımcı ol. Hadi göreyim sizi, ben arkadan dinliyorum sizi.
Tamam diyorum. Gençler selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleyküm. Hayırdır? Bir kimlik alayım.
Basbayağı çalıntı araç sattığınızı biliyoruz.
Biz öyle bir şey yapmıyoruz.
<laughs>
Sizden ricam kimliklerinizi vermeniz.
Buradan gitmezseniz sizi yalancılıktan ve suçlamaktan dolayı sizi polise şikayet eder, görevinizi elinizden aldırırım.
Birinci olarak biz zaten polisiz. Elimizde gerekli belgeler var. Araçların çalıntı olduğunu biliyoruz. Yalan söylemekle haklı yere çıkmaya çalışmayın.
Arkadaşlar şu polisi arayın.
Neyse, aramayın aramayın. Gidiyoruz.
Ulan var ya, bu adamlar nasıl böyle kendilerini haklı çıkarıyorlar ya. Vay terbiyesizler vay. Neyse ben.
Abi aslında buraya bir kamera yerleştirsek her şey ortaya çıkar.
Tamam.
Adamlara bak ya. Sanki sütten çıkmış ak kaşıklar. Devrem bu ne iş ya?
Vallahi hiç bilmiyorum. Bir dosyalarına bakalım onların.
Vallahi hiç gerek yok, hiç gerek yok. Şimdi ben bir üstümü değişeceğim, onların arasına katılacağım. Dur bakalım. Yani
O zaman üniformayı çıkartak dairede.
şimdi bak, sen şurada dur, sen şurada dur. Devrem, sana olayı anlatacağım bak. Ben sivil polis karakterine bürüneceğim, tamam mı?
Dinliyorum.
Bu adamları konuşturmaya çalışacağım. Zaten bunlar biraz acemiye benziyorlar, hemen çözülürler. Şimdi ben içeriden müdürle bir konuşayım. Bana güzel bir araba ayarlasın. Güzel afili de bir kıyafet yaptım mıydı? Tamam. Bunlara yuttururum ben bir şekil. Tamam.
Tamam devrem.
Hadi bakayım. Allah'a emanet. Vay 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 vay. Kuzuya bak sen. Kuzuya bak.
Oo hemşerim yavaş ama maganda mısın ya? Ne sürüyorsun üstüme?
Benim siyah camın arkasından galiba tanıyamadın. <laughs>
Ha devreme bak ya.
Arabamızı bir şöyle koyalım. Onların biraz aklıyla oynayacağım. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Bu ne ya, böyle sağdan soldan çıkıyorsunuz ninja gibi.
Aleyküm.
Size bir şey diyecektim de. Bu şehirdeki adınızı biraz şöyle lütfen kafa atacak gibi durmayın arkadaşlar. Size şey diyecektim yani, ben de size katılmak istiyorum da şehirdeki namınızı duydum.
Peki sen bizim namımızı nereden duydun?
Yani abi sizin namınızı duymayan var ya, bu arabaların güzelliğine baksana. Hani bu kadar pahalı arabaları nasıl çaldınız ben anlayamadım.
Akıllı ol oğlum. Düzgün konuş, biz bunları çalmadık.
Yabancı değiliz bak. Ben aranıza alıyor musunuz almıyor musunuz?
Burada ekmek yok kardeşim, hadi başka kapıya.
Tamam tamam tamam, sinirlenmeyin. Bekleyin o zaman. Bir dakika sonra dönüyorum.
Hadi hadi. O adam Lamborghini ile geldi lan.
Şimdi beni aranıza alıyor musunuz almıyor musunuz?
Aramıza hoş geldin.
Aramıza hoş geldin.
Eyvallah eyvallah. Bugün vurgun falan var mı?
Bugün vurgun var. Tam 2 saat sonra.
Ekipçe yapıyoruz galiba vurgunu.
Hayır. Bugün seni deneyeceğiz. Bakalım ne kadar ustasın.
Yani beni denemeseniz ben bu işlerde fazla kendime güvenmiyorum da heyecan var.
O zaman buraya katılmayacaktın.
Tamam tamam, artık battı balık yan gider. Tamam arkadaşlar. Şimdi buraya geldik, biz ne yapacağız peki? Burada kimse yok. Range falan yok.
Burada 5 dakika sonra burada Range Rover'ın sahibi gelecek. Biz de o Range Rover'ı dızlayacağız.
Tamam öyle olsun. Bekleyelim bakalım. Ben şu koltuğu biraz şöyle biraz öne alayım.
Evet.
Tamamdır. Şu Range Rover mı?
Aynen aynen. Bu zengin birisi yani, bu semtte oturuyor.
He, anladım anladım. Tamam o zaman gel.
Arabası falan da yani.
Gel bari inelim arabadan da. İnelim arabadan da.
Aynen.
Gel gel gel. Şöyle çaktırmadan normal havada.
Gel. Sessiz gidelim şuradan.
Ya arkadaş ne işlere düştük ya. Şuraya görev diye geldik. Resmen hırsızlık yapacağım şimdi. Neyse mecburuz. Araba açık mı? Bin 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 bin. Araba açıkmış, bin. Bin bin.
İndim indim, araba bindim.
Oğlum arabada uyuyan mı kalmışım lan?
Lan. Lan adam.
Oğlum nereye gidiyoruz lan?
Lan oğlum silahını çek lan.
Kes lan siz.
Arabanın içinde. Lan senin kafanı beynini patlatırım sakın ha. Sakın.
İn lan aşağı.
Lan sus.
Hayırdır oğlum, kimin arabasında kimi kaçırıyorsunuz?
Emir Emir. Adamı tut ha, aman ha. Adamın kafasına silah daya.
Arabada 10 tane güvenlik sistemi var. Bak bütün polisleri başınıza yığar.
Birader sen arabanın içinde mi uyuyordun? Ne tür bir manyaksın sen ya?
Kardeşim iş güç ama bunun bedeli ağır olacak size, haberiniz olsun, şimdiden söyleyeyim size de.
Sen fazla konuşma da şoför müsün sen? Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Beyefendi size de sürpriz olacak. Nasıl bir filmin içindeyim diyeceksiniz ama Sizi ait olduğunuz yere alabilir miyiz Emir Bey?
Nasıl yani, anlamadım.
Anlatacağız. İn bakayım arabadan. Beyefendi siz de inin arabadan. İnin lan. İn. Şimdi Emirciğim, biraz sonra arkadaşlarını da bak dur, yerinde dur. Beni sinirlendirme. Biraz sonra ekip arkadaşlarımla konuşacağım. Seni güzel bir öpecekler. Haberin olsun. Ekip arkadaşlarını da aldıracağız. Bir dakika hatta bekle. Şahin Bey, Şahin Bey.
Buyur Kerem abi, buyur.
Kardeşim içeriye git sana zahmet. Bizim ekip arkadaşlarına söyle. Hemen bir ekip çıkarsınlar. Bu olayla ilgili delili topladım ben. Hırsızları bulduk. Hırsızları doğruladık. O beyefendinin de aracını bunların garajından bir yerinden çıkarırız. Haberin olsun. Sen şimdi ekip çıkart, bunların tamircisini bastır. Hadi bakayım.
Tamam, ben zaten seni takipteydim. Uzaktan bakıyordum. Ben yeri biliyorum zaten, gidiyorum ben.
Sağ ol, sağ ol. Hadi kolay gelsin.